Emre, Emre çık. Üç kişi bakıyor.
Ne yapıyorsun? Amına kodum bunu.
Ne, ona gitme, ona gitme, ona gitme, ona gitme.
Ya.
Öl artık kanka ya.
Oha, lazeri görüyorum ya.
Ananı sikeyim. Bir saniye. Ananı sikeyim, alta battı.
Lan.
Alta battı, alta. Ananı sikeyim ya.
Ne yiyorsun lan?
Yarrağını.
Bebe.
Vallahi mi?
Ha. Çok iyi, çok iyi, mükemmel.
Dark iki, Dark iki, ananı sikeyim. Ben bittim, geçeceğim.
Amına koyayım var ya, Deagle'ı A W P gibi kullanıyorum. Amına koyayım.
Bak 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 bak. Mükemmel bir orta.
Okuldu kaleye doğru. Emeghara, Emeghara çok kötü vuruyor Emeghara. Taca gitti top.
Koparma oğlum.
Macunu yedi, dans etti.
Ananı Ben Dürse sen de tamam mı?
Sorry.
Ben yüreğim.
Uy, sen nasıl görmedin lan? Ha senin o an.
Ben seviyorum dedim amına koyayım.
Ananı satayım be.
Seni sikerim, bana vurma.
Bunu bildirmek istiyorum.
Genelde erkeklerin sorunları beyaz sonra aman falan gibi gözü kalkar yazar. Sapık biri sen var mı falan yazmaz bence.
Bilmiyorum. Yazıyorlar bu arada, saçmalama. Tamam. Gel Emirhan gel.
Dur dur, fena taktik yapıyorum.
O antivol var mı?
Ya yok ya antivol antivol.
Koşma artık orospu evladı.
Kes lan sesini amına koyduğumun sübyancı orospu çocuğu seni. on iki yaşındaki kızlara yanlıyorsun, sikerim seni bak.
Kime yavşadım orospu çocuğu?
Yavşak orospu çocuğu, on iki yaşındaki kızlarla takılıyorsun, sikerim seni bak ha burada açıklarım her şeyini. Her şeyini, her şeyini, Her şeyini açıklarım senin bak burada ha.
Nereden biliyorsun? Anasını siktiğim. Sen kız kardeşini sikerim bak ha.
Ha?
Anladın mı?
Amına koydum oğlum. Kız kardeşini pazarlamıyor muydun oğlum sen Discord sunucularında ha? Kız kardeşini pazarlıyorsun, anneni pazarlıyorsun, yetmiyor gelip de burada babanı da escort sitelerine atıyorsun yani, olmuyor bak böyle şeyler.
Amına kodumun çocuğu PlayStation beş koluyla oynuyor, eğime bak.
Ben daha yeni başladım. Amına kodumun özürlüsü.
Ay senin ananı sikeyim. Başlamadan bitir amına koyayım.
Konuşma ya.
Amına kodumun oğlu.
Ya sus yarrağım konuşma. Bir iki küfür biliyorsun. Anne sikiyorsun, baba sikiyorsun. Başka bir...
ya siktir git.
Oy! Çocuğu, ne yapıyorsun lan?
Şu vuruşu bir daha yapabilir. Şu hayatım boyunca bu vuruşu bir daha yapamayacaksın.
Yaparım.
Böyle kayıt aldım.
Yaparım.
Böyle cam bir tane şeyler anı kaydedicilere sakla. Masanın önüne koy, tamam mı? Her gün o anı izle.
Ha, kıskanmasana hadi. Şu ne lan? Şunu alayım.
Vay şerefsiz.
Ben çözebilir miyim? Lütfen.
Ver ver ağzına.
Vay ma. Dur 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 dur. Umut gelme. Tüh, ananı alta battı.
Ay anasını.
Bak alta battı. Niye öyle oldu? Aa, alta battı. Buradayım.
Ananın satayım senin o direğine sok.
Bir tane omuzu yersin. Bir şey yapamazsın şahsen de. Şu golü izle.
Ananı satayım.
At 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 at. Ya Umut Etenef kaybet Etenef ah lan.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Aa.